Hepinize selam arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte o squishy siparişi geldi. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün cuma günü bütün siparişler iptal oldu. Ama babam gidip aldı. Bugün yasak ama ne yaptıysa gidip aldı. Şimdi açacağım bu siparişi. Hemen. Ay çok açamadım. What? Arkadaşlar! Oha! Arkadaşlar içinden üç tane squishy çıktı. Oha! Arkadaşlar birisi bu unicornlu, birisi bu dondurmalı, birisi de dondurmalının küçüğü. Yuh, inanmıyorum. Nasıl üç tane çıktı? Arkadaşlar bir dakika. Bu çok güzel. Bu böyle unicornlu bir şey. Çok yumuşak. Bu ne? Bu küçük bir dondurma. Şöyle bir açıyorum. Oha, bu çok yavaş yükseliyor. Bu da büyük dondurma. Arkadaşlar bir dakika. Ben hemen açacağım. Arkadaşlar ben üç tane olduğunu bilmiyordum. Babam sürpriz yapmış. Nasıl üç tane olabiliyor bir fikrim yok. Arkadaşlar çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bu arada nereden sipariş ettirdik? Trendyol'dan arkadaşlar. Trendyol'da da satılıyordu ve Trendyol'da daha güzel vardı. Bu arada şu çıkmadı. Arkadaşlar en yavaş yükselen bu küçük dondurmalı ama en güzelleri de bu ikisi çünkü bunlar daha büyük. Ama bizim aslında arkadaşlar biz sadece bunu sipariş ettirecektik. Ama iki tane daha babam sürpriz yapmış. Arkadaşlar unicorn'u çok güzel. Ama bu çok Strawberry değil. Şu en Strawberry'inki küçük olan. Bu nasıl iş arkadaşlar ya? Şok oldum hakikaten üç tane olduğunu görünce. Çabuk şu paketi şuraya koyalım. Şunu koyalım. Arkadaşlar çok mutluyum. Şu an üç tane squishy var. Ve en büyüğü bu ikisi. En küçüğü ve en Strawberry'inki bu ama. Bir tane hadi tekrardan yapıyorum. Bir tane bu. Bir tane bu. Bir tane de bu. Her neyse arkadaşlar sizleri çok ama çok seviyorum. Bu squishy'lerle birazcık oynamak istiyorum. Sizleri çok ama çok seviyorum ve bye bye.
Unicorn'u Ada çok seviyordu. Bu adaya gelsin. Dı dı dıt. Bu. Arkadaşlar burada hepsi çok güzel kokuyor. Unicorn'u en güzel kokanı. Bu da en güzel kokanı. Oha, bu da çok güzel kokuyor. Arkadaşlar hepsi çok harika kokuyor. Her neyse, sizleri çok ama çok seviyorum ve bay bay. Şöyle. Görüşürüz.